Rüyada hamur görmek. Rüyada hamur görmek özgürlüğe, sağlığa, mutluluğa, kazanca ve berekete işaret eder. Bir kişi rüyada hamur mayaladıktan sonra hamurun tuttuğunu görürse bu kazancının artacağına, hamurun tutmadığını görürse kazancın azalmasına işaret eder. Rüyada hamur yapan birini görmek herkes tarafından sevilmeye ve takdir edilmeye delalet eder. Bu aynı zamanda çok anlayışlı, hoşgörülü ve vicdanlı bir amire de yorulur. Rüyada hamur mayaladığını gören kişi yakınlarının maddi desteğiyle işlerini büyütecek ve servet sahibi olacak demektir. Bazı rüya yorumcuları rüyada görülen hamur için gerek keyfiyetten gerekse ticaret yapmak için gidilecek uzun bir yol olarak nitelendirirler. Hamurun kabarıp maya tutması, kişinin bulacağı huzuru, hamurun maya tutmadığı için kabarmaması ise daha bir süre sıkıntıda ve zorda olacağını ifade eder. Rüyada hamur açmak. Rüyada hamur açarak ev ekmeği yapmak, kişinin isteklerinin ve dileklerinin yerine gelmesine ve mutlu olmasına işaret eder. Rüyada hamur yoğurmak. Hamur yoğurmak iki farklı şekilde yorumlanır. Eğer hamur kabı, hamurun kolay yoğrulabilmesi için yeterince geniş değilse bir günaha girmeye ama hamur kabı geniş ve büyükse, rahat bir şekilde hamur yoğrulabiliyorsa izdivaca ya da sıkıntıdan kurtulmaya işaret eder. Rüyada hamur kızartmak. Rüyada hamur kızartmak çok iyi ve güzeldir. Olumlu şeylere işaret eder. Kişinin işlerinin yolunda gideceği ve gönlündeki arzularının gerçekleşeceği anlamına gelir. Rüyada hamurun kabardığını görmek. Rüyada hamurun kabarması kişinin iş hayatına delalet eder. Hamurun kabarması kişinin iş hayatındaki güzel gelişmelere ve kişinin yapacağı yeni atılımlara işaret eder. Rüyada hamur mayalamak. Rüyada hamur mayalamak başkalarından alınan para ile girişimci olmak anlamına gelir. Kişi yakınlarından, dostlarından ya da akrabalarından aldığı maddi destek sayesinde bir iş kurma girişiminde bulunacak demektir. Rüyada hamur işi görmek. Belirli zamanlarda yapıldığı zaman keyif verecek ve kişi için makbul sayılacak bazı etkinliklere işaret eder. Sadece keyif vermesi adına yapılacak her gün yapılırsa anlamını ve tadını yitirecek bazı hobilere sahip olmak demektir. Rüyada hamur işi yapmak, rüya sahibinin nazarında değer görmeyi hak edecek kimseler olduğuna ve yakın zamanda bu kimselerle bir araya gelmek için plan yapılacağı anlamına gelir.
Rüyada hamur işi yemek, sevince vesile olacak kimselerin gelmesi ya da böyle haberlerin alınması demektir. Rüyada hamur işi dağıtmak, sevilen kişilerin ağız tadını yerine getirecek, onların sıkıntılarını giderecek ve onları neşelendirecek faaliyetlerde bulunmaya ya da onlara müjde vermeye işaret eder. Rüyada hamurun taşması hem hayır olarak yorumlanır hem de şer. Basit bir benzetmeyle rüyayı gören kişinin o yıl toplayacağı hasatın çok olacağına yani gelirde ve nimette bereketin artacağına yorulurken aynı zamanda planların tutmaması ve projelerin ters yönde ilerlemesi nedeniyle yaşayacağı kayba yorulur. Rüyada ekmek hamurunun taşması, kazancın doğru harcanması durumunda birikim yapılabileceğine fakat savurgan davranılması halinde de geçimin yapılamayacağına daha ayın başında parasız kalınacağına delalet eder. Rüyada börek hamurunun taşması, özel harcamaların artması nedeniyle yaşanacak mali kriz anlamına gelir. Rüyada hamur açmak, börek yapmak. Rüyada evde hamur açmak, börek yapmak, hane içinde işlerin yolunda gittiğine, kazancın yettiğine, günlük alışverişin kolaylıkla yapılabildiğine ve herkesin halinden memnun olduğuna delalet eder. Rüyada pastanede ya da fırında hamur açmak, ailenin refahı, huzuru ve sağlığı adına çalışmaya, onlara faydalı olmak için didinmeye yorulur. Rüya sahibinin kendisinden önce ailesinin geldiğine ve gerekirse onların rahatı için gece gündüz hiç durmadan çalışmayı dahi göze almaya hazır olduğuna delalet eder. Kişinin ekmek yediği kapı ve işi demektir. Rüyada çiğ hamur görmek. Rüyayı gören kişinin tamamlamak üzere olduğu bir işte en zor, en zahmetli ve en fazla emek gerektiren kısmı tamamlayıp cefalı aşamayı bitirmeyi başardığına, bundan sonra kalan kısmını tamamlayarak sefasını sürmeye çok az kaldığına ve aynı zamanda işin en keyifli aşamasına geldiğine delalet eder. Rüyada çiğ hamur yemek, vakitsiz davranmaya, sabırsız olmaya, bu nedenle bir atılımın kişide sıkıntı yaratmasına yorulur. Ders olması gereken bir olayın yaşanması ve yaşamda doğru zamanı beklemenin ya da yakalamanın ne kadar gerekli ve isabetli olduğunun anlaşılması anlamına gelir. Rüyada iş yerinde çiğ hamur kızartmak, rüya sahibinin insanların çok ilgi gösterdiği ve bir o kadar da gereksinim duyduğu bir alanda iş yaptığına, bu sayede işinin garanti olduğuna işaret eder. Rüyada evde çiğ hamur kızarttığını görmek, aile içinde sorumluluklarını taşıyan birey olma başarısını ve fedakarlığını göstermek demektir. Rüyada hamur işi dağıtmak, İnsanların hoşuna gidecek, dolayısıyla da sevilen işler yapmak anlamına gelir. Örneğin, birinin evine giderken küçük de olsa bir hediye alarak oraya eli boş gitmemeye, sevdiklerinde doğum gününde hediye almayı alışkanlık edinmeye ya da iyi ya da kötü günde sevdiklerini aramaya. Rüyada cenazede hamur işi dağıtmak, zor ve kötü bir anda insanları teselli etmek anlamına gelir.
Rüyada düğünde hamur işi dağıtmak, herkesin mutlu ve keyifli olduğu bir ortamda onların keyfini arttırmaya yönelik bir iş yapmak demektir. Rüyada misafirlere hamur işi dağıtmak, rüya sahibinin insanlarda iyi izlenim bırakan, bu nedenle sevilen ve samimi bulunan kimse olma özelliğine işaret eder. Rüyada hamur teknesi görmek. Rüyayı gören kişinin işsizse iş bulacağı, eğer işi varsa yeni bir işe başvuracağı anlamına gelir. Toplumdaki gereksinimi nedeniyle her zaman ihtiyaç duyulacak ve her zaman geçerli olacak bir işte uğraşmaya ve iş konusunda hep avantajlı olmaya yorulur. Rüyada hamur teknesi taşımak, rüya sahibinin deyim yerindeyse bir işte dikiş tutturarak mesleğinde oradan oraya atlamak yerine tek işte kalıcı olmak istediğini alamet eder. Rüyada hamur teknesinde hamur yapmak, ekmek getirecek her işi yapma kapasitesine ve yeteneğine sahip olmak demektir. Rüyada hamur teknesinde hamur görmek, bir kısmete ya da nasibe erişmektir. Rüyada kurtlu hamur görmek. Hanedeki maldan ya da rızıktan faydalanmak isteyen bazı faydacı kimselerin varlığı demektir. Rüyada kurtlu hamur yemek, rüya sahibinin ağız tadını ve huzurunu kaçıracak, sağlığını ve rahatını bozacak uğursuz bir gelişmenin yaşanması anlamına gelir. Rüyada bilerek kurtlu hamur yapmak, çok iyi olmayacak bir işte yine de şansını denemeye delalet eder. Rüyada bilmeden kurtlu hamur yapmak, bir işte yaşanacak pürüz nedeniyle o işin değersiz olmasına ve sil baştan yapılması mecburiyetinin doğmasına yorulur. Rüyada hamur çorbası görmek. Rüyada hamur çorbası yapmak, yeni fikirler geliştirmeye ve onları denemeye yani atılım yapma konusunda cesaret sahibi olmaya alamet eder. Rüya sahibinin devrimci bir kişiliği olduğu anlamına gelir. Rüyada hamur çorbası içmek, keyfi ya da menfi bir işte doyuma ulaşmaya ve pişman olmamaya işaret eder. Rüyada hamur çorbası ikram etmek, kişisel bir beceriyi ortaya koymak ve herkes tarafından takdir edilmeyi başarmak demektir. Rüyada haşhaşlı hamur görmek. Rüyada haşhaşlı hamur yapmak, rüya sahibinin mesleki bilgi ve birikimlerini birleştirerek doğru yönde kullanmayı ve işinde yenilik ve fark yaratmak istediğini alamet eder. Rüya sahibinin işinde kendini geliştirdiğini ispat etmek için yapacağı bir çalışma demektir. Rüyada haşhaşlı hamur yemek, eğlenceye ve kişisel faaliyetlere ağırlık vermeye yorulur. Rüyada haşhaşlı hamur almak, rızkın zenginleşmesi anlamına gelir. Rüyada haşhaşlı hamur atmak, değeri bilinmediği takdirde kaybedilecek kazanç ve rızıktır. Rüyada hamur yumağı görmek. Rüyada hamur yumağı yapmak günü birlik bir iş yapmak demektir. Bir fırsatı değerlendirmeye ve ondan günlük yevmiye kazanmaya ve tabiri caizse, onu bir yara merhem etmeye işaret eder. Rüyada hamur yumağı açmak, bir işte epey yol alarak sonuna gelmeye yorulur.
Rüyada hamur yumağı yapan birini görmek, el becerisi gerektiren bir mesleği icra eden bir kimseye karşı duyulan saygıya ve özene delalet eder. Rüyada hamur kesmek. Rüyada baklava hamuru kesmek, kişide Allah vergisi özel bir yetenek olduğu anlamına gelir. Bu yetenek çok az kişide olan özel bir yetenek demektir. Rüyada börek hamuru kesmek, üzerinde çalışılması ve emek verilmesi koşuluyla kazanılacak bir başarı, zafer ya da kalıcı olacak bir kabiliyettir.